Ya dövme ya.
Ya.
Var. Dövme ya.
Kalk.
Var.
Kalk.
Var.
Kalk.
Var diyorum. Hadi şu sinir etme.
Kalk. Başlam.
Bak hadi burada çanta var bak. Video çekiyorum.
Kalk kalk kalk.
Ya değnek var bir de.
Annem var.
Annen de, annen de mi var?
Annem var.
Ha?
Deden var, annen var.
Bitti bak. Annem var.
Var. Var. Yok. Var.
Kalk.
Var. Yok yok. Yok. Hadi ya sıktırmış o ya. Var demedim. Var demedim. Var. Var kızım. Tamam tamam tamam. Ben yapayım.
Ya.
Yok de yok de.
Bakacağım.
Bak deden çağır deden adam ne diyor?
Ah.
İnci sana çağır annem.
Annem.
Bu kim?
Gitti.
Anacığım bu dede ya.
Oy.
Dedem de.
Dedem.
Aferin oğluma kızıma.
Güttü de diyeceğim. Kızınca da güttü diye bana.
Güttü dede.
Ne?
Güttü dede. Alma alma. Alma o seni çekiyor.
Düştüm. Düştüm düştüm.
Ay ay şapka da gitti ya.
Düştüm ya.
Düştü ya.
Düştüm ya.
Aldık be.
Acık ya.
Hah, tamam. Çiçek oldu benim kızım.
Ah.
Bakayım. Koparayım mı bunu?
Ağlama.
Tamam tamam.
Ya.
Yarası var yarası. Tamam tamam almadım almadım. Almadım almadım şaka yaptım. O nasıl öksürük ya?
Bebek.
Bu kim?
Bebek.
Hayır Selim o.
Cem bu.
Selim Selim.
Cem.
Bu kim?
Aba.
Adı ne?
Aba.
Neden diye benden şu yok.
Ne ne ya?
Artı değil mi? Bunu dövüyor de.
Ha.
İzleyelim.
Bu bu Makbuş.
Apuş.
Bu Selim.
Cem bu.
Hmm, Selim.
Bu Cem. Bu, bu aba.
Evet Selim. Aba.
Ben yiyeceğim.
Niye almaya?
Ben yiyeceğim.
Baba öperim. Gene geliriz fındıkta inşallah.
Ben yiyeceğim.
Ne dedim sana? Ne dedim?
Diyeyim.
Ne dedim sana?
Diyemeyeceğim.
Niye? Abası.
Bine. Bu.
Onu elleme o kamera.
Orada.
Hmm, kamera o.
Baş. Ak.
Seni çekiyor, seni çekiyor.
Ak. Ak.
Hmm.
Baktım.
Bakacak mı? Tamam.
Baş. Da.
Baktım.
Aş.
Bakayım dur. Hmm.
Aşağı.